Selam. Bu videoda sizlere Golf yedi aracın sis farlarını led nasıl yapacağız bunu göstereceğim. Şöyle gördüğünüz H on bir ledlerden aldık. Şimdi işlemlere başlayacağız. Sol sis farını değiştirmek için direksiyonu tam sağ yapıyoruz. Şimdi şu kapağı kendimize çekerek çıkarttık. Şu dile bastırarak aşağı doğru soketi alıyoruz. Lambayı da saat yönünün tersine çevirdik. Gördüğünüz gibi direkt geldi. Şimdi ben bu L E D'i yerine yerleştireceğim. Sonra kablosunu takacağım. Evet. L E D'imizi yerleştirdik. Şimdi kapağı kapatacağız. İşlem bu kadar. Önce üst kısmı şöyle yerleştiriyorum. Şimdi diğer teker, daha doğrusu diğer farı değiştirmek için direksiyonu tam sol yapacağız. İşlemlere devam edeceğiz. Gelse geçsin. Şimdi lambayı bu sefer kablosunu çıkartmadan ters çevireceğim. Çevirdim ve aldım. Şimdi şuradaki dilini bastırıp halojeni çıkarttım. Yerine H on bir L E D'i takıyorum. Evet. Şimdi çıt edecek. Evet. Tamam. Şimdi bir deneme yapacağız. Evet.
Evet, şimdi sis farlarını ledlerle değiştirdik. Akşamki görüntüleri de sizlerle paylaşacağım. Gayet kolay bir şekilde gördüğünüz gibi led yaptık. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.